Evet, şimdi arkadaşlar dediğim gibi metotlara devam ediyoruz. Ee, bu videomuzda upper ve lower fonksiyonları göreceğiz. Metotlarını göreceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bir tane değişken açıyorum. Bu sefer şu laptopsu değil de mesela cars diye bir şey oluşturalım. Cars isminde değişken oluşturalım. Bu da ne olsun mesela? Ee, işte Audi olsun. Yine şeyde de bu örneği vermiştik. A U D. Swift derslerimizde de bu örneği vermiştik. Audi isminde bir tane cars değişkenim var. Bunu ben şimdi mesela hepsini büyütmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? E, çok basit kullanımı. Cars nokta cars değil cars nokta. Şurada bakın upper upper fonksiyonu. Diyor ki return a copy of the strings converted to uppercase. Yani uppercase'e çevirdiğini söylüyor aslında. Bakın şurada da şey çıkıyor zaten. Buna biz upper fonksiyonu çağıracağız. Ve şöyle bir çalıştıralım burayı. Bakın e, şeylerimizi, e, tüm karakterlerimizi büyük olarak gösterdi. Bu, bu arada şöyle mesela şöyle bir işler yapalım burada. U'yu D'yi falan küçültelim. Hiçbir şey değişmey değişmeyecektir. Hepsini büyük olarak e, yine göreceğiz. Bunun bir de kardeşi var. Cars nokta tabii ki düşüneceğiniz gibi, tahmin edebileceğiniz gibi lower fonksiyonu. Bu da tüm harfleri küçültüyor. Şöyle şimdi U'yu büyüttüm ki o da belli olsun diye. Şöyle bakın Audi olarak geldi. Bir tane daha şeyimiz var aslında. Şöyle diyebiliriz şunları silip. Şöyle bakın Audi, A U D deyip burada şu, şunu demek istiyorum. Cars nokta cars nokta is, neredesin? Is upper. Bize true ya da false, false döndürecek. Tabii şu anda beklediğimiz ne? False dönmesi ama tabii büyük veri setleriyle falan çalıştığımızda daha bir sürü şey yapacağız. O yüzden bunun ne olduğunu hani bile, bilemeyebiliriz. Hızlıca erişmek için bunu kullanabiliriz. Bakın false döndürdü. Şöyle bakın şey yapsak ne olacak peki? Out yazsam büyük de var, küçük de var. Bakalım. Yine false döndürdü. Çünkü e, büyük mü? Büyük olması için hepsinin büyük olması gerekiyor. Az önce örnekte verdiğimiz gibi out, out yazalım şöyle bir. Burada da true'yu döndürmeyi bekliyoruz şu an. Is lower olan da var. O da hatta onu hızlıca bir göstereyim. Is lower'da da aynı işler. Bu arada doğru mu yazdım ben? Şöyle büyük olabilir bu arada. Şuna bakayım. Is is lower yok, küçükmüş. Is lower. Burada da false değerinin dönmesini bekleyeceğiz. Bu metotlarımız da böyleydi. Upper ve lower fonksiyonları gördük. Burayı da burada kapatalım. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yazmayı unutmayın.